Riya. Sual: İhlas ve riya ne demektir? Cevap: İhlas, gerek bedenle, gerek malla yapılan farz veya nafile bütün ibadetleri Allah rızası için yapmaktır. Mal, mevki, saygı, şöhret kazanmak için yapılan ibadette ihlas olmaz, riya olur. Böyle ibadete sevap verilmez. Günah olur. Azaba layık olur. Haram işleyenlerle, bidat ehliyle, kafirlerle arkadaşlık, komşuluk edenlerin ihlasları kalmaz. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, İbadet yaparken Allahü Teala emrettiği ve beğendiği için yapmaya niyet etmelidir. Bütün işlerin, iyiliklerin hep ihlasla yapılması lazımdır. Kiminde ihlas kendini zorlayarak hasıl olur ve kısa bir zaman devam eder. Sonra kalbe nefsin arzuları gelir. Devamlı ihlas sahiplerine muhlas denir. Zahmet çekerek elde edilen devamsız ihlas sahiplerine muhlis denir. Muhlas olana ibadet yapmak tatlı ve kolay olur. Çünkü bunlarda nefislerinin arzusu ve şeytanın vesvesesi kalmamıştır. Böyle ihlas, insanın kalbine ancak bir evliyanın kalbinden gelir. Muhlis olarak ibadet etmek övülmüştür. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, de ki, ben ancak Allah'a muhlis olarak ibadet ederim. Zümer suresi on dördüncü ayeti. Hadis-i şerifte de buyuruldu ki, ihlas ile yapılan ibadet az da olsa insana kafi gelir. Murat, istek, arzu demektir. Tasavvufta ise murat, seçilmiş kimse demektir. Allahü Teala'nın rızasına kavuşturucu iki yol vardır. Birisi talipler yolu, ikincisi muratlar yolu. Yani seçilmişlerin yoludur. Birinci yoldaki talipler sıkıntı çekerek yürürler. İkinci yoldaki muratlarsa sıkıntı çekmeden, hatta nazlı nazlı okşanarak maksada kavuşurlar. Bu yol peygamberlerin ilerledikleri yoldur. Bu yol bazı evliyaya da ihsan edilir. Kur'an-ı Kerim'de Şura suresi on üçüncü ayetinde mealen buyuruluyor ki, Allah dilediğini kendine seçer, kendine kavuşmak isteyenlere de kavuşturan yolu gösterir. Devamsız olan ihlasla yapılan ibadetlerde zamanla nefsi zayıflatır, devamlı ihlas elde etmeye sebep olur. Süfyan-ı Sevri Hazretleri, Allah rızası için niyet etmeden yemeğe davet edene bir günah, niyet etmeden gidene de iki günah yazılır buyuruyor. Hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki, amellerinizi Allah için halis kılın, çünkü Allahü Teala ancak kendisi için ihlasla yapılan ameli kabul eder. İbadetlere riya karıştırmayın ki amelleriniz boşa gitmesin.
İbadetine riya karıştırana ahirette denir ki, git sevabını o kişiden iste. Sırf Allah rızası için, arkadaşını veya bir hastayı ziyaret eden için Allahü Teala buyurur ki, ne güzel ettin, cennette kendine bir köşk hazırlamış oldun. Allah rızası için cami yapana cennette bir köşk verilir. Kim Allah için gazabını yenerse, Allah da ondan azabını def eder. Allah rızası için ana babasına itaat ederek güne başlayana cennetten iki kapı açılır. Dünya ve ahiret hayırlarına kavuşmak için Allah'ı ananlarla beraber ol. Hep Allah'ı an. Allah için sev, Allah için buğz et. İbadetleri ihlasla yap. İhlasla yapılan az amel kıyamette sana yetişir. Allah rızası için affedeni Allahü Teala yükseltir. Sabırlı ve ihlaslı olanlar hesaba çekilmeden cennete girer. Kırk gün Allah için ihlasla ibadet yapanın kalbinden diline hikmet pınarları akar. İhlaslı olanlara müjdeler olsun. Onlar fitne karanlıkları içinde parlayan ışıklardır. İhlasla la ilahe illallah diyen cennete girer. Cennetin güzel köşkleri Allah rızası için birbirini sevenler içindir. Allah rızasından başka maksat için ilim öğrenen veya ilmini dünya menfaatine alet eden cehennemdeki yerine hazırlansın. Kur'an-ı Kerim'de salihler övülürken buyuruluyor ki, onlar kendi canları çekerken yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Biz bunları Allah rızası için veriyoruz. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz derler. İnsan Suresi sekiz ve dokuzuncu ayetleri. Sual: İbadet yaparken dikkat edilecek hususlar nelerdir? Cevap: İbadette esas, kalbini tamamıyla Allahü Teala'ya bağlamaktır. İbadet bir adet olarak değil, Allahü Teala'nın huzuruna çıkıp ona can ve gönülden şükretmek ve ona yalvarmak için yapılmaktadır. Riya, yani gösteriş olarak yapılan bir ibadeti Allahü Teala kabul etmez. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruldu ki, Ey Resulüm! Kıyameti inkar eden, yetimi sertlik ve sitemle def edip hakkını gasp eden, fakiri doyurmayan ve başkalarını da fakire iyiliğe teşvik etmeyen o kimseyi gördün mü? Namazlarını gafletle kılanlara ve riya, gösteriş yapanlara ve zekatı vermeyenlere şiddetli azap vardır.